Tropikal cennetin simgesi olan Hindistan cevizi, eşsiz tadı ve aromasıyla uzun zamandır duyularımızı cezbetmiştir. Mutfaktaki cazibesinin ötesinde, Hindistan cevizi, onu doğanın gerçek bir hediyesi yapan bir sağlık hazinesi barındırır. Besin açısından zengin etinden çok yönlü yağına kadar Hindistan cevizi, hem geleneksel tıpta hem de modern sağlık uygulamalarında önemli bir yer edinmiştir. Yüzyıllar boyunca tropikal bölgelerde dikkat çekici özellikleri nedeniyle saygı görmüştür. Suyundan kabuğuna kadar her parçası bir amaca hizmet eder. Çok yönlülüğü sınırsızdır. Bugün, faydalarının arkasındaki bilimi daha derinlemesine inceledikçe, Hindistan cevizinin popülaritesi artmaya devam ediyor ve besleyici bir güç merkezi olarak statüsünü pekiştiriyor. Besleyici bir güç merkezi, vücudunuzu güçlendirin. Hindistan cevizinin besin profili, temel vitamin ve minerallerin bir listesini andırıyor. Bu tropikal meyve, kemik sağlığı ve metabolizma için çok önemli bir mineral olan manganez açısından zengin bir kaynaktır. Ayrıca, demir emilimine yardımcı olan bol miktarda bakır ve güçlü bir antioksidan olan selenyum sağlar. Dahası, Hindistan cevizi, özellikle orta zincirli trigliseritler veya MCT'ler olmak üzere sağlıklı yağlar açısından zengindir. Uzun zincirli yağ asitlerinin aksine, MCT'ler vücut tarafından kolayca sindirilir ve emilir ve hızlı bir enerji kaynağı sağlar. Bu sağlıklı yağlar, gelişmiş bilişsel işlev, kilo yönetimi ve hatta gelişmiş atletik performans ile ilişkilendirilmiştir. Bağışıklık güçlendirici, savunmanızı güçlendirin. Güçlü bir bağışıklık sistemi, zararlı patojenlere karşı vücudumuzun ilk savunma hattıdır. Etkileyici antimikrobiyal ve antiviral özellikleriyle Hindistan cevizi, doğal savunmamızı güçlendirmede önemli bir rol oynayabilir. Hindistan cevizinde bol miktarda bulunan bir tür doymuş yağ olan laurik asit, çok çeşitli bakteri ve virüslere karşı güçlü antimikrobiyal aktivite sergiler. Dahası, Hindistan cevizi, virüslerin çoğalma yeteneklerini engelleyen, lipid zarlarını bozduğu gösterilen monolaurin ve laurik asit gibi bileşikler içerir. Bu antiviral özellikler, özellikle soğuk algınlığı ve grip mevsiminde yaygın enfeksiyonlarla mücadelede Hindistan cevizini değerli bir müttefik haline getirir. 4. Bölüm. Sindirim zevki. Bağırsak sağlığını destekleme. Sağlıklı bir bağırsak, genel sağlığın temel taşıdır. Hindistan cevizi, lif içeriği ve sindirim faydalarıyla mutlu ve dengeli bir sindirim sistemine katkıda bulunabilir.
Hindistan cevizindeki lif, prebiyotik görevi görerek faydalı bağırsak bakterileri için besin sağlar. Bu dost bakteriler, sindirimde, besin emiliminde ve bağışıklık fonksiyonunda önemli bir rol oynar. Ek olarak, Hindistan cevizinin antimikrobiyal özellikleri, zararlı bağırsak bakterilerini kontrol altında tutmaya yardımcı olarak bağırsak mikrobiyomunda sağlıklı bir dengeyi destekler. Bu denge, optimum sindirim, besin emilimi ve genel bağırsak sağlığı için gereklidir. 5. Bölüm: Güzellik İksiri, Işıltılı Cilt ve Saçlar. Hindistan cevizinin besleyici özellikleri, iç sağlığın ötesine uzanır ve onu cilt ve saç bakımında aranan bir bileşen haline getirir. Özellikle Hindistan cevizi yağı, cilt üzerindeki nemlendirici ve koruyucu etkileri nedeniyle büyük popülerlik kazanmıştır. Yağın benzersiz bileşimi, cilde derinlemesine nüfuz etmesini, uzun süreli hidrasyon sağlamasını ve nem kaybını önlemesini sağlar. Saçlar için Hindistan cevizi yağı, doğal bir saç kremi olarak harikalar yaratır. Zengin yağ asidi içeriği, saç tellerini güçlendirmeye, kırılmayı azaltmaya ve parlaklık katmaya yardımcı olur. Şampuan öncesi bakım veya durulanmayan saç kremi olarak kullanıldığında, Hindistan cevizi yağı, gür ve sağlıklı görünen saçlara ulaşılmasına yardımcı oluyor olabilir. 6. Bölüm: Kalp Sağlığı Kahramanı, Kardiyovasküler Sağlığı Destekleme. Kalp hastalığı dünya çapında önde gelen ölüm nedenlerinden biri olmaya devam ediyor. Bu da kalp sağlığına uygun alışkanlıklar edinmeyi çok önemli hale getiriyor. Yaygın inanışın aksine, doymuş yağ içeriğiyle Hindistan cevizi, ölçülü tüketildiğinde kalp sağlığına uygun bir diyetin parçası olabilir. Hindistan cevizindeki MCT'lerin, kötü kolesterol olan LDL kolesterolünü arterden temizlemeye yardımcı olan iyi kolesterol olarak da bilinen HDL kolesterolünü yükselttiği gösterilmiştir. Ayrıca Hindistan cevizinin anti-enflamatuar özellikleri, kalp hastalığına önemli bir katkıda bulunan vücuttaki iltihabı azaltmaya yardımcı olabilir. Hindistan cevizini diğer kalp sağlığına uygun gıdalarla birlikte dengeli bir diyete dahil ederek bireyler kardiyovasküler sağlıklarını destekleyebilirler. Sonuç olarak, mütevazı Hindistan cevizi, bağışıklığı güçlendirmekten ve sindirime yardımcı olmaktan, cilt ve saç sağlığını iyileştirmeye ve kalp sağlığını desteklemeye kadar çok çeşitli sağlık yararları sunar.